Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde atlıyoruz kardeşim. Gelen bayağı bir adam var. Bu arada siz de hoş geldiniz kardeşim. Bak burayı alırsam silah var mı? Silah var yukarıda da. Ya mini olmasın ya. Mini gibi silahlarda oynayamıyorum. Arkadaşlar bir saniye. Bak kill mi çalıyor? Ya. Gel lan buraya. Oh be, Scar'a geçtik arkadaşlar. Çok iyiyiz şu an. Buna örümcek ağı çıkar mı?
I've located the next play zone.
Hadi. Çıktı. Çok iyi. Lan al. Tamam. Sakiniz hocam. İki nak mı? Bir mi? Kaç naksa ben oraya oynamak istiyorum. Tamam, bu da öldü. Dur biz buraya oynayalım. Aynen aynen, ikisi tane. Gelin lan buraya. Tamam, alalım bunları. Güzel güzel hocam, iyi gidiyoruz. Arkadaşlar burada bir yerde biri vardı. Sesini duydum gibi. Aynen orada. Bunu bir patlatabilir miyim? Bomba atıp oynayacağım. Şu AK'yi alalım. Ortadan hemen silahımızı alıp arkadaşlar şunları da oynamak istiyorum. Kardeşim bu arada güzel başladık. Siz de hemen güzel bir şekilde like atarsanız çok sevinirim. Aha. Adamlar bana oynuyor. Lan oğlum. Oğlum kaçmayın, gelin şuraya ya. Lan buradaymış. Bu zıplıyor. Tamam. Alo.
Sesim geliyor.
Geliyor geliyor. Geliyor, tek misin?
He?
Tek misin?
Yok yok, yanında arkadaşım var.
Hani nerede?
Ama burada değil, çok uzaklarda.
Ha anladım. Seni vurabilir miyim? Videodayım da. Vurayım.
Videoda mısın?
Evet. Hadi vuruyorum seni.
Abi sen vurmasan.
Tamam tamam, hadi ben gidiyorum o zaman. Neyse arkadaşlar. Hayır hayır, botu vurma. Bak harbi çocuk akıllı. Helal lan çocuğa. Botu vurmuyor. Bilerek botu vurmadı. Kardeşim görüşürüz, hadi öpüyorum. Lan uç. Tamam şimdi oynayalım. Tamam bunlar öldü de. Daha fazla var galiba. Drop'tan biri. Dur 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 dur. Cover'a geçelim. Nasıl ya? İkisi de mi çatıdaydı? Aha araba atılmış yakında. Tamam direkt oynayalım bunlara. Abi ooo avgu da var. Gelin bakalım buraya. Abo bunlar fazla.
Böyle böyle böyle. Vay!
Nasıl bağırıyor?
I've located the next play zone.
Lan nerede ki? Yedi bir tane. Tamam. Bunlar 4 değil mi? La Arabik. Geliyor mu sesim? Bunlar tekrar gelecek. Aha bak geldi.
Tamam. İki nak. Konuşuyor. Arabic.
عربي لا تفنش، تحالف تحالف حبيبي.
Ne? Let finish. Come come.
لا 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 يا قوت بن قوت.
<laughs> Ulan maymun. Bak bak, yeleği kaskı biri hala ölmüyor. Ulan adamları 1v8 attım. 1 vs 8. Hala let finish let finish diyor. Görmedim sanıyor. Diğeri nerede bunun arkadaşı? Tek mi rush attı bana? Arkadaşlar buradan galiba 9 kill aldık. Sadece şuracıktan daha da adam var. Onları da oynayalım. Zaten bir canımız var. Ölsek de hiç problem değil. Buggy geliyor. 7. Lan yapma lan. Yani bu durur mu burada?
Their vehicle is smoking.
Ne? Hayır hayır. Kilimi çalma. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Görmediğim düşünüyor. Bak mala bak. Direkt finishle. Yat lan. Deminden beri beni rahatsız ediyor ya.
Win Nargile 2 gel buraya. Aa! Neyse arkadaşlar elimize sağlık kardeşim. Bir sonraki maçımıza hemen geçelim. Let's go. Arkadaşlar tekrardan maçımıza geldik. Kardeşim gelen çok var. Mavi sağ tarafım. Mavi nereye alıyoruz?
Kardeşim ben bir anlamıyorum. Bir şeyler yaptık ama hayırlı olsun. Naruto silah yok.
Dur mavi karışma bana. Lan. Ben vurmadım mı?
Oldu.
Aa ben vurmadım onu. Mavi canım yok.
Geliyorum geliyorum. Aa, atıyorum. Al şu yumurtayı iç. Yumurta attım.
Tamam.
Onu pompayla mı vurdun lan?
Evet.
Abi yok, adam 300 metreye pompalı atıyor ya.
Baba ne bu çocuk ya. Arkadaşlar bu arada böyle yukarısı doluydu mavi.
Lan ne oluyor yukarıya?
Lan geri zekalı.
Oğlum aklım çıktı.
Arkadaşlar bu galiba tepeyi baydı. Yine tek kaldık. Sıkıntı yok. Alışız kardeşim. Şu tepeyi vuralım. Yo var. Abicim hadi hadi mavi bu muydu seni vuran?
Abicim ellerine sağlık. Oydu.
Tamam. Yumruğu atıyorum. Arabik yallah kembura. Adam burada mı altında mı? Şaka gibi. Aa! Ulan Eren, ulan Eren. Arkadaşlar anlık çok kötü oynadık ama olsun. Kardeşim tek başımıza bu kadar yapıyoruz be. Mavi sen gel artık.
Kardeşim intikamı aldın mı aldın.
Evet.
Bitti.
Adam var hala.
İniyorum. Nereye ineyim söyle.
Tam üstü yanıma in. Gördün değil mi adamı, dışarıdaki adamı?
Tamam. Göremiyorum. Gördüm. Bak biri indi Sasuke. Naruto biri indi Naruto.
Baydım onu.
Çatıya biri indi.
Vurdum kanka.
Helal olsun lan.
Eve dikkat et.
Ev?
Ev olabilir yani.
Ev neresi oğlum?
Lan evler.
Ha şu ev. Ha, tamam kankam desene evler diye.
Lan beyni de yok ya. M4 aldım.
Arkadaşlar beynime laf edecek varsa tam şu anda like atıp abone de olmayı unutmasın. Adam var naruto. Bot galiba.
Abicim oha arabalara bak.
Oha ne yapmışlar oğlum bunlar işsiz. Adam var burada da.
Hani.
Naruto çok kötü yere durdun. Aha Naruto. Hemen oynama Naruto, ne yapıyorsun?
Hayırdır oğlum? Çatıya mı atladın?
Yok çat değilim.
Baydım birine.
E bu nasıl araba koyma abi?
Bir tane daha var. Diğeri altta.
Bot olabilir o ya.
Bekle.
Bot galiba altımızdaki Naruto.
Nerede oğlum bunlar? İkisi de bot.
Bu da bot, bu da burada burada.
Ya lütfen kaçma. Tamam bu da öldü.
Botlar var ya normal adamdan daha iyi kaçıyor ya aptallar.
Nasıl vurdum abi bunları?
Ben ellerine sağlık demek istiyordum ama bence burada bir iş yaptın sen yani bir sıkıntı var burada.
Kanka vallahi burayı güzel vurdum ve adamları şu an göremiyorum. Loot'um yok. Aa şey geliyor eşek.
Hani gördüm. Patlaman lazım. Eşek ol eşek.
Şey araba araba.
Eşek ol. Eşek ol gidek.
Dur arabayı oynayalım. Gel oluyorum.
Olsana eşek.
Kanka uçacağım ha.
Tamam tamam sıkıntı yok. Kal kafana göre taş. Aş, aş, aş.
Bak bak hala nereye bakıyor. Tamam kutusu var iyi. Mavi gel oraya oynayalım.
Nereye?
Çok yedi.
Emin misin oynamak?
Evet gel. Bunlar galiba en az iki.
Uçabilirsin.
Yok uçmayacağım.
Çatıya uç bence. Şu yan çatıya uç.
Şuraya uçacağım. Çatıya uçamayacağım da.
Yan çatı. Yan çatı aynen.
Bekle.
Bak kendisine bomba atıyor bak. Mavi niye kilimi çekmedin?
Nasıl? Aa ona mı gitti kilin?
Vurdum bunu. Lan!
I'm summoning
Lan bu ne?
Ne oldu?
a vehicle.
Ne? Ne? Oh my god. Oh my god. Abi niye M24 aldın ki sen? Abi senin M24'ün ne güzel ya. Benimki daha yükseltebilir ve değil.
Değil mi?
Adam var adam var.
Aa! Duydun değil mi? Allah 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 şuna vur, önüne bak önüne bak aptal çocuk.
Bas bas bas. Nerede lan? Allah. Oğlum patlamıyor. Ve bomba.
Arabayı kullan, arabayı kullan.
Ateş çıktı naruto.
Evet bas. Patlamıştır o.
I've located the next play zone.
Patlamadı ama. Nereye gitti?
Ha burada burada burada.
Aha. Kardeşim gel abicim gel abicim.
Lan MG'si var.
Naruto vur.
Kanka MG'sini alacağım.
Al al abicim al. Abicim buradan yeni çamurluk otomobile selam olsun.
Aa, araba sağda araba.
Watch out!
Nerede?
Arkamız arkamız tam arkamız.
Aha gördüm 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 gördüm.
Lan gitme lan.
Niye? Niye gitmeyeyim oğlum?
Mermi değişmedim kanka, mermi değişmedim.
Allah ya. 3 defa reload attı.
Biraz yavaş git. Burada durdular.
Ay dur bekle. Gördün değil mi onları?
Ha tek tek oyna. Oyna gidiyor oyna.
Kanka bu adam tehlike. Yeni çamurluk otomobil.
Tamam helal. 8x'in var mı?
Var al. Attım buraya al.
Ay. Bekle medkit basacağım. Helal.
Ay. Ay o neydi o?
Arkadaşlar hemen bir skula basalım. Bu arada 22 kilim var. İyi yani, hoşur hoşur. Nerede baydın?
Buradan çık kardeşim yukarı. Bu odada baydım, içerideki ufak odada.
Gördüm.
Aha burada burada burada.
Gel gel gel, alttan oynayalım.
Helal.
Gel lan.
Bu gitti abicim.
Lan. Mavi kaç.
Naruto canım bir.
Mavi sen kaç, canın yok kaç. Sen beni finishlesin. Aptal mavi. Kaç sen kaç.
Ben ne yaptım oğlum?
Kaç örümcekle falan kaç. Ölme sen.
Naruto!
He.
Abicim geldik ya.
Tam vurdun mu adamları, geleyim mi oraya?
Adam duruyor kanka burada, iki kişiler.
Tamam bekle. Sen bekle az bir şey. MG aldım ben yine.
O adam atla gitti Naruto bir yere.
Aa gidiyorlar naruto bunlar.
Nereye doğru?
Şeye doğru. Bu Sukul'un yanındaki ev var ya.
Toki.
Yok yok Tokin değil.
Tamam.
O kaldırma yeri var ya orada indi bu. Ben arabayla gidiyorum oraya. Geliyor musun?
Kaldırma yeri mi? Tamam dur orada, vurma onlara.
Kaldırma yeri.
Kaç kişi?
Vallahi kaldırdı.
Aa harbi kaldırdı, 14 kişi oldu. Geliyorum mavi.
Oğlum yalan mı söyleyeceğiz naruto biz?
Geliyorum kanka, gir gir. Lan gir adamlara gir.
Daldım daldım.
Neredeler? İşaretle.
Evde evde.
Geldim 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 geldim. Gel benimle.
Üst kattayım ben. Adam burada.
Aa ikiymiş bunlar.
Helal naruto. Dedim sana iki diye.
Aa tamam arkadaşlar, güzel vurduk. Örümcek ağ var mı onun?
Var var hepsinin var.
Tamam alalım hemen.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Bunak.
Nerede bunlar? Aha gördüm gördüm gördüm.
Tepe tepe tepe.
İçeride var, altta var, altta var, altta var. Dalıyorum naruto.
Kanka dal da dal dal.
Uçtum yukarı.
Yok yok uçma. Bende örümcek ağı yok.
Almadın mı?
Lan yoktu adamda.
Adam burada lan.
Mavi örümcek anlatsana bana.
Naruto gel. Al dedim sana, adamda var dedim, almadı ya. Kafayı yersin. Orada ölürsen gelemem yukarıya, haberin olsun.
Tamam.
Biri daha var dışarıda naruto bunun ya. Aha. Aa orada sıkıyor buradan.
Oğlum adam nasıl çıktı?
Bilmiyorum ki ne yapacak. Ha, şuradan uçağa çıkmıştır büyük ihtimalle, uçaktan çıkmıştır.
Dur burada galiba.
Ölme ha.
Aynen.
Helal. Bana M4 mi deniyor lan o?
Bak. Gel lan. Yes bir body yedim abi.
Ne vuracağım?
Mavi iniyorum aşağı iniyorum ya.
Ya bu salak ya.
Vurdular galiba bunu.
Yok yok yukarıda koşuyor, duymuyor musun? Kanka çıktım, adamı da şu an vurabilirim istersen.
Arabadan çık.
Sen 2 saatte bunu mu yapamadın naruto şimdi? Bana bunu anlatsana be.
Ben oradan girmiyordum, dışarıdan giriyordum. Getir arabayı getir. Ne yapıyorsun?
Eşek var eşek, gel. Seni bekliyorum. Aha adam adam adam. Araba. Araba geldi.
Kullan.
Arkadan ses mi geldi lan?
Kullansana. Bas direkt adama. Kayda dursan durma durma kayda durma, tepede dur.
Burada burada naruto, burada biri var. Helal.
Tam vurdum onu da.
Oscar nereden sıktı? Tıt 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 tıt. Say naruto 3'e kadar say.
Bekle.
3 2 1 de.
1.
1 demedin ki.
Lan 1.
Ha, bir daha de.
Helal. Kanka bir de önümde.
Geleceğim sana. Tıt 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 la kişi da.
Oyna. Mavi.
Ananı.
Mavi sal. Yemin ediyorum öldük sandım. Bu aptal mavi.
Ama babanın profesyonel drop shot'ıyla bitti bu iş.
Thank you.
Gördüğün gibi.
Cana bak adamın.
Arkadaşlar hayat kurtardık. Her zamanki yaptığımız iş.
Mavi baksana önüme.
Geliyorum. Bunu vurursun oğlum, bu ne? Ne yapıyor bu deli? Oh, tö, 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 tö. Kardeşim çok kolay bir oyun.
Ulan uçacaktım da. Uçamadık.
Ellerine sağlık Naruto'cuğum. Naruto
Teşekkür ederim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kaç kilimiz var hemen bakalım. Toplam. Bence baya kilimiz var. Yani sadece bende, lan bende 30 var zaten.
bende bir 30 var. O zaman bende de 5 var. 34 kill ve 40 yapan.
34 kill güzel arkadaşlar, 34 kill bence gayet güzel oynadık. Hemen bir like da attık maviye. 4800 900 hasar falan var. İzlediğiniz için de bize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Bay bay.